İnşallah bu dosya işe yarar da sen de yeni yetme stajyerinden kurtulursun.
Sağ ol Ali'ciğim, müteşekkirim yardımın için.
Rica ederim. Aman ha, aramızda.
Merak etme. Cumartesi rakı balık yapıyoruz ha.
Hay hay azizim, hay hay. Feride Hanım'a çok selamlar, saygılar.
Hay hay. Nefesler hocam.
Turgut.
Evet, müsait miydiniz?
Gel gel. Bu ne güzel sürpriz. Savcı Bey. Aa, sizin döneminiz başkaydı. Ekrem, sen, Hulusi. Bak hepiniz önemli yerlere geldiniz. Beni çok gururlandırdınız.
Sayenizde hocam. Peki yeniler nasıl? Aratıyorlar mı bizi?
İyiler, iyiler.
Bu yıl muvaffakiyetli mezunlar vermişsiniz. Örneğin neydi? Salih İpek. Hasbelkader dosyasını gördüm. Tüm derslerden tam not almış. Okulu birincilikle bitirmiş, öyle mi?
Keşke bahtının birincisi olsaydı. Yazık oldu. Çok yazık oldu. 3 ay önce vefat etti.
Nasıl? Salih İpek öldü mü?
Hayatının baharında kaybettik çocuğu. Sıkı yönetim zamanı tabii. Cesedini sokakta bulmuşlar. Diplomasını almış, staj başvurusuna gidiyormuş. Anlayacağın kim vurduya gitti çocuk Turgut'cum.
Nevezar hocam, eminsiniz değil mi? Aynı kişiden söz ediyoruz. Kastettiğiniz Salih İpek, bu yılki mezun.
Evet. Başka Salih İpek yok. Dur bakayım. Evet. İşte bu. Salih İpek. 3 ay önce vefat etti.
Kimsin ulan sen Salih İpek? Kimsin? Çetin Bey'le görüşeceğim.
Yazı işleri geldi. Toplantıya girdiler. Rahatsız edilmek istemiyorlar.
Turgut Akın geldi deyin siz.
Biraz bekleyin. Turgut Bey, buyurun lütfen. Buyurun.
Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun efendim.
Değil manşet, girilen ilan bile bana sorulacak. Arkadaşlar, memleket hassas bir dönemden geçiyor. Tek manşetle benim bütün dengemi bozarsınız. Ondan sonra da gazete kağıdına zam. <laughs> Bilirsiniz. Evet. Var mı başka konuşulacak mevzu?
İzni kopartabildin mi Çetin Bey? Nazif Kara'yla röportaj yapabiliyor muyum?
Tabii tabii. Ölmek üzere olan bir adamın hissiyatı okuyucunun hoşuna gidebilir ama yani adamın azılı bir katil olduğunun altını çizmeyi de unutma, olur mu? Hı? Evet arkadaşlar, ben zaten gazeteye uğrayacağım. Toplantı bitmiştir.
Nasılsınız savcı bey?
Sağ ol Melihciğim, sağ olasın.
Hoş geldin Turgut. Gel dışarı geçelim, hava güzel.
Teşekkür ederim, sağ ol. Evvelki sene Eskişehir'de İçişleri'nin gizli görevdeki adamı. Neydi adı? Hatırlayamıyorum şimdi. Neyse. Adliyede ne kadar kirli çamaşır varsa hepsini ortaya koydu. Kaç savcı hakim görevinden alındı. Kimse bu adamdan şüphelenmedi. Birkaç ayda sildi süpürdü.
O vakit büyük ihtimal Salih İpek de iç işlerinde.
Bence şüphe götürmez. Dosyada ince işçilik var. Tüm evraklar, fotoğrafa varıncaya kadar her şey değiştirilmiş. İşin peşine düşüp fakülteye kadar gitmesem ben bile anlayamazdım. Hayır, kim adliyeye avukat gibi girmeye cesaret edebilir ki? Kim, niye? Olsa olsa yani başka bir ihtimal teşkilat geliyor aklıma ama başsavcı ölür ölmez damladı adam.
İşte temkinli olmak lazım. Neticede deşildiğinde ortaya çıkacak olan tek dosya Süleyman'ınki değil.
Asıl dert şu ki Süleyman dosyadan başkalarına bahsetti mi? Bahsettiyse kim, ne biliyor? Hayır, ben gereken temizliği yaptım ama belli mi olur? Yarın öbür gün bir tahkikat olduğunda tüm arşiv dökülür.
Takkeler düşer, keller görünür. Yarın beyefendi geliyor, bir de ona danışalım mevzuyu. Bir araştırsın, soruştursun bakalım Ankara'dan. Ama sen de biraz frene bas. Daha fazla dikkatini çekmeyelim çocuğun. Bu tarz adamlar aşırı tahlil kabiliyetine sahiptir. Bizim gazetede de var bir tane. Ne karşına alıp sorabiliyorsun senin gizli görevin mi var diye, ne kışkışlayabiliyorsun. İşte mesafe koyuyoruz, devam ediyoruz.
Evet, artık ben mesaiye döneyim. Şu Salih İpek'i de gözetim altına alayım. Dikkat çekmeden tabii. Bakalım bir şeyler öğrenebilecek miyim?
Turgut, bu Süleyman'ın dosyasında biz vardık. Kaçakçılık ağı vardı. Tamam.
Benim size olan yardımlarım da aşikardı.
Hı. Peki başka? Yani bana anlatmak istediğin bir şey var mı? Yani dosyanın içinde, dışında, cinayetle ilgili.
Başka bir şeye ne hacet? Karanlık yola sapıp ışık saçamazsın. Ama neyse ki yalnız değilim. Birlikteyiz. Birlikte yanmayacağımıza göre birlikte güzel günler göreceğiz. Değil mi Çetin Bey? Size kolay gelsin.